Her sabah aynı güne uyanmaz insan. Bazı sabahlar kalp daha hızlı atar. Bir çocuk gözlerini umutla açar. Annelerin elleri sevgiyle tarar saçları. Bayram sabahıdır çünkü.
Onun mavi deniz gözleri parlıyor hep ufuklardan.
Küçük adımlar heyecanla mutfağa koşar.
Gibi durur sözleri, çıkmıyor hiç akıllardan.
Paylaşılan her kahvaltıda sevgi sürülür ekmeğin üstüne. Tatlı bir tebessüm bırakır geriye.
Taşırım bu gururu bugüne doğdum.
Sonra bir bayrak yapıştırılır pencereye. Her bir kırmızı beyaz karede gururla dalgalanır geçmişin izleri.
Çünkü her çocuk gibi benim adım da yirmi üç Nisan.
Minik eller ayakkabısına uzanır ve ardından yola koyulma vakti.
Atamın yolmadan, yürürüm durmadan, geriye bakmadan.
Sokakta birleşen adımlar geleceğe yürüyen umutlardır aslında. Çünkü bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çağlayıp coşarım sel gibi, akarım çünkü ben yirmi üç Nisan.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağanı. Bugün onların günü, bugün yarının ışığı.
Parlayan yıldızıyım ben, gelecek o güzel.